Apikal rezeksiyon, apikal kısmı dişin kök kısmı demek, rezeksiyon da kazınma işlemi demek. Bazı durumlarda dişin kökünden enfeksiyon aşıyor ve dişin dışında beze gibi, balon gibi bir kistik yapıya dönüşüyor. Biz buna lezyon diyoruz. Küçük bir lezyon da olabilir. Daha da büyüyerek farklı konulara gidebilir konu. O yüzden biz bunu kanal tedavisini yaptıktan sonra apikal rezeksiyon dediğimiz işlem, dişin tamamını kanal tedavisiyle doldurduktan sonra dişin altında kalan yuvarlak kısmın, yani lezyonun çıkartılması demek. Bu işlem için de üstten küçük bir kesi yaparak o bölgedeki baloncuğu, lezyonu dışarı çıkartıyoruz. O bölgeyi güzelce temizleyip kazıyoruz ve bu kazıma işleminden sonra o bölgeyi dişini tersten de dolduracak şekilde hem üstten hem alttan tedavisini yapacak şekilde tıkıyoruz ve kapatıyoruz. Çok derin bir boşluk varsa kemik tozu ekleyerek o bölgede herhangi bir defekt oluşmamasını, yüzde kötü bir estetiksel görüntünün olmamasını sağlayarak bu bölgeyi tamamen temizleyerek kapatıyoruz.